Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki allemteni min ta'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salatu selam olsun. Rabbim cümlemizin günahlarını bağışlasın, bizleri kulluğuna kabul eylesin, Hazreti Muhammed'in şefaatine nail eylesin. Muhterem kardeşlerim, bu akşamki sohbetimizde Cenab-ı Allah nasip ederse Lut kavminin içerisine düşmüş olduğu o büyük günah ve hatadan bahsetmeye çalışacağız inşallah. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Allah biz insanları yaratırken insanları ayrı fırkalardan, ayrı renklerden, ayrı dillerden, ayrı cinslerden yaratmıştır. Ve Cenab-ı Allah her insana da özel bazı meziyetler vermiştir. Ve herkes yaratılışının fıtratı gereği Cenab-ı Allah kendisine hangi görevi tahsis etmişse onu yerine getirmekle mükelleftir aziz kardeşlerim. Cenab-ı Allah erkeğe ayrı bir görev tahsis etmiş, kadınlara da ayrı bir görev tahsis etmiştir. Allah kadınlara başka bir şekil vermiş, erkeklere de başka bir şekil vermiştir. Ve ayrıca Cenab-ı Allah inananlarla inanmayanları da birbirinden ayırmıştır. Aziz kardeşlerim, Müslüman olan birisi, Müslüman olmayan birisinden ayrılması gereken özellikler vardır. Nedir bunlar? İtikatten ayrı olması lazım, inançta ayrı olması lazım, düşüncede ayrı olması lazım, davranışta ayrı olması lazım, yaşayışta ayrı olması lazım.
Şimdi <clears throat> bir insan inanırken Müslüman olup da yaşarken gavur olabilir mi aziz kardeşlerim? Bir insan inanırken neyse yaşarken de o olması lazım. İnanırken Müslüman gibi inanalım da yaşarken Avrupalı gibi yaşayalım diyebilir mi bir Müslüman? Diyemez. Camiye girdiğimizde Müslüman olalım da caminin dışında herkes istediği gibi yaşasın bir Müslüman diyebilir mi? Sadece camide Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirelim de caddede, çarşıda, pazarda, evde, işte, hayatımızda, her şeyimizde de Allah karışmasın diyebilir miyiz aziz kardeşlerim? Diyemez. Bir Müslüman bu harekette bulunamaz. Müslümanın inancı neyse yaşantısı da odur. Müslüman inandığı gibi yaşamalı. Yaşadığı gibi inanmaya başlarsa orada dinini kaybetmiş olur aziz kardeşlerim. Bir Müslüman inandığı gibi yaşamalı, yaşadığı gibi inanmamalıdır. Allah hakimdir, Allah kadirdir. Allah sadece camide ibadetlere karışmaz. Allah sosyal hayatımızı düzenler. Allah ticaret hayatımızı düzenler. Allah aile hayatımızı düzenler. Allah ahlakımızı, edebimizi, irfanımızı düzenleyen yüce bir yaratıcıdır aziz kardeşlerim. Allah'ın emir ve yasakları dışında kendisine bir yol veyahut da bir hayat çizmeye çalışanlar İslam'ın yaşantısı dışına çıkmış olur. Aziz kardeşlerim, bakınız, Cenab-ı Allah insanları renkler bakımından ayrı yaratmış. Irk bakımından ayrı yaratmış. Ve Cenab-ı Allah hiçbir renkteki insanın, mesela diyelim bir beyaz olan insanın siyah olan insandan üstünlüğü yoktur. İnandıktan sonra ırk bakımında da üstünlük yoktur aziz kardeşlerim. İnandıktan sonra bir Türk'ün Kürt'e, bir Kürdün Türk'e üstünlüğü yoktur. Çünkü Cenab-ı Allah ayet-i kerimede buyuruyor ki İnne ekremekum indallahi etkakum.
Sizin insanlar arasındaki en üstün olanınız takvası en üstün olandır. Takvası. Takva nedir aziz kardeşlerim? Allah'a en yakın olan demektir. Bakınız, din bir fetva yönüyle yaşanır, bir de takva yönüyle yaşanır. Diyelim ki bir Müslüman günde 5 vakit namazını kılıyorsa bu fetva yönünde Müslümandır. Takva yönünde Müslüman değil. Ya takva yönünde Müslüman olmak için gecenin bir saatinde kalkıp teheccüd namazı kılması lazım. Veyahut da aziz kardeşlerim, akşam namazından sonra nafile namaz kılması lazım. Veyahut da sabahleyin güneş doğduktan sonra duhan namazı veyahut da kuşluk namazı kılması lazım. İşte bu takvadır. Aziz kardeşlerim, yılda bir ay oruç tutmak fetvaen Müslümanlıktır. Ama o bir ay Ramazan'ın dışında sair günlerde, yani senenin diğer günlerinde de bazı zaman oruç tutmak, işte bu takvaen Müslümanlıktır. İşte Cenab-ı Allah da buyuruyor ki siz ırkınıza göre, boyunuza göre, malınıza, makamınıza göre Allah yanında değeriniz, üstünlük yok. Üstünlük takvanızdadır aziz kardeşlerim. Bakınız, aynı şekilde Cenab-ı Allah bir kadınla bir erkeği de ayrı meziyetlerde, ayrı şeyler için yaratmıştır aziz kardeşlerim. Şimdi bakınız aziz kardeşlerim, son zamanların en büyük ahlak çöküntüsünü yaşamaktayız. Değil mi? İslam'da olmayan, toplumda olmayan, ahlakımıza ters, yaşantımıza ters bir olayla karşı karşıyayız. Ve bunu da ne yapıyoruz aziz kardeşlerim? Özgürlük adı altında yapıyoruz. Nedir bu? Aziz kardeşlerim, eşcinsellik veyahut da homoseksüellik. Muhterem kardeşlerim, İslam dini bunu lanetlemiştir. Allah bunu lanetlemiştir. Peygamber aleyhissalatu vesselam bunu lanetlemiştir. Bakınız aziz kardeşlerim, aynı şey olay yeryüzünde sadece Lut kavminde meydana gelmiştir. Ve Cenab-ı Allah Lut kavmini bize örnek göstermektedir. Aziz kardeşlerim, Lut kavmine gitmeden önce size şunu söyleyeyim. Bakın, Cenab-ı Allah yaratmış olduğu bütün mahlukatlara bakın. Hiçbir zaman erkek erkek bir hayvanla erkek bir hayvan aynı fiili işlemezler aziz kardeşlerim. Yani erkek bir hayvan diğer bir erkek hayvana yaklaşmaz asla.
Ama bugün insanoğlu bu çirkin fiili işleme cüretine yeltenmektedir. Hayvanların bile yapmadığı, hayvanların bile tevessül etmediği, hayvanların bile yaklaşmadığı bir olaydır bu aziz kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, Lut aleyhisselam 41 yıl peygamberlik yaptı Sodom şehrinde. Ve bu 41 yıl içerisinde Lut aleyhisselama sadece iki tane kızı inandı. Kavminin hiçbirisi Lut kavmine inanmadılar aziz kardeşlerim. Ve onlar o kadar günah işlemekten ileri gittiler ki bugün de meydana gelen olayı veyahut da çirkin işi o gün de işlemek istediler. Hatta işlediler. Yani onlar kadınları bıraktılar, erkek erkekle evlenmeye başladı aziz kardeşlerim. Ve Cenab-ı Allah onların üzerine bela ve musibet vermesi için Lut aleyhisselama bir gün iki tane meleğini gönderiyor. Ama erkek şeklinde güzel yapılı, güzel yüzlü, çok güzel insanlar olan iki tane genç şeklinde meleklerini gönderiyor. Ve bunlar Lut aleyhisselama misafir oluyorlar aziz kardeşlerim. Lut aleyhisselam bunları görünce Lut aleyhisselamın yüzü düşüyor, üzülüyor, göğsü daralıyor ve bu çok zor bir gün diyor Lut aleyhisselam. Lut aleyhisselamın üzüldüğü misafirlerin gelmesi değil. Fakat ümmetinin veyahut da kavminin işitirse bu misafirlerine de kötü muamelede bulunacaklarından korkuyor ve göğsü daralıyor aziz kardeşlerim. Ve ev halkına diyor ki bu olayı kimseye duyurmayın. Misafirimizin geldiğinin kimsenin haberi olmasın. Ama Lut Aleyhisselam'ın hanımı aziz kardeşlerim o da inanmayanlar tayfasının içerisindeydi. Bir peygamber düşünün, hanımı inanmıyor peygambere aziz kardeşlerim. Ve Lut Aleyhisselam'ın hanımı arka tarafta, evin arka tarafından çıkıyor ve kavminin içerisine giriyor ve kavme diyor ki bugün bizim evimize o kadar güzel, o kadar narin, o kadar nazik iki tane genç misafir var ki diyor. Siz bunları o halde mi bırakacaksınız diyor.
Bunu işiten Lut'un kavmi aziz kardeşlerim koşa koşa Lut Aleyhisselam'ın evine doğru koştular. Hepsi birlikte. Ve Lut Aleyhisselam baktı ki kavmi evine doğru geliyor. Kapıyı kilitledi, dışarı çıktı. Ve kavmine dedi ki, yapmayın, etmeyin, beni misafirlerime karşı rezil etmeyin, rüsvay etmeyin, ne olursunuz dedi. Ne isterseniz onu vereyim size. Bakın benim iki tane kızım var. Onları size nikahlayayım. Alın götürün ama yeter ki misafirlerime dokunmayın. Onlar Lut Aleyhisselam'a dediler ki, sen bizim ne yapacağımızı bilmiyor musun? Bizim buraya neye geldiğimizi bilmiyor musun? Biz sana demedik mi bize karışma, bizimle ilgilenme diye? Sen kızların sana olsun, sen misafirleri bize teslim edeceksin dediler. Lut Aleyhisselam ne kadar yalvardıysa aziz kardeşlerim bir çaresini bulamadı. İçeri girdi üzgün bir şekilde. Melekler o zamana kadar kendilerinin melek olduğunu Lut Aleyhisselam'a söylememişlerdi. Ve Lut Aleyhisselam'a dediler ki, üzülme, tasalanma, biz Allah'ın elçileriyiz. Onlar bize bir zarar veremeyecekler. Onlar bize kötülük yapamayacaklar. Biz onlara Allah'ın azabını getirdik dediler. Ve Lut Aleyhisselam'a dediler ki, sen şimdi gecenin yarısı olmuş. Şimdi kızlarını al, eşini bırak. Çünkü eşin de onlarla beraber. Alın ve burayı terk edin. Kızlarını al, bu memleketi terk et. Ama sakın ola ki, sakın ola ki arkanıza bakmayın. Ve Lut Aleyhisselam o kadar sıkılmıştı ki aziz kardeşlerim. O kadar daralmıştı ki. Dedi ki Allah'ın azabı ne zaman gelecek söyleyin. Melekler dediler ki Allah'ın azabı sabaha karşı gelecek ya Lut dediler. Sabah çok geç olur dedi. Ne olursunuz dedi. Allah azabını versin bunlara dedi. Ya Lut sen burayı terk et, sabah yakındır dedi. Ve Lut Aleyhisselam kızlarını aldı. O toplum içerisinde çıktı gitti aziz kardeşlerim. Ve sabaha yakın bir yer zamanda Cenab-ı Allah Lut kavmini nasıl helak etti biliyor musunuz? Üzerlerine taş yağdırdı, taş.
Taş yağdırdı. Ve Lut Aleyhisselam'ın kavmini helak etti aziz kardeşlerim. Neden? O çirkin fiili işlediklerinden dolayı, o kötü olayları işledikten dolayı. Bugün aynı durumdayız aziz kardeşlerim. Bugün ne yazıktır ki üzülerek ifade edelim ki bizim anayasamızda zina suç değil aziz kardeşlerim. Bugün caddede, çarşıda, köşede, tramvayda, otobüste, minibüste bu kötü çirkin fiiller işlenmekte. Güvenlik güçlerinin birisi müdahale edememektedir. Bakınız aziz kardeşlerim, daha dün okulların bu uzaktaki eğitime geçmesi hesabıyla Milli Eğitim tarafından başörtülü bir öğretmen görevlendirildi ve ne dediler? Dediler ki Cumhuriyetin kazanımlarına aykırıdır dediler. Başörtülü öğretmen girip de 7-8 yaşındaki çocuklarının beynini, başörtünü kazıyorlar dediler. Peki Allah rızası için başörtülü bir öğretmen Cumhuriyetin kazanımlarına aykırıysa bu erkek erkeğe yapılan kötü fiil Cumhuriyetin kazanımlarına ters değil midir? Aykırı değil midir? Hangi cumhuriyet bunu kabul ediyor aziz kardeşlerim? Hangi İslam bunu kabul ediyor? Hangi Müslümanlık bunu kabul ediyor? Ve koca koca hukukçular çıktılar veyahut da şucular bucular bunların haklarını savunmaya başladılar. Şunu söyleyelim onlara. Diyelim ki Allah Resulü buyuruyor. Kendi din, kendi nefsi için istediği bir şeyi din kardeşi için de istemedikçe hakiki Müslüman olamaz. O zaman bu lezbiyenliği, eşcinselliği savunanlara şunu söyleyelim. İster misiniz kardeşiniz de böyle olsun? İster misiniz babanız da böyle olsun? İster misiniz kendiniz de böyle olun? Madem o insanlar için bunu arzuluyorsunuz, kendi nefsiniz için de arzuluyor musunuz bunu? Kardeşiniz için, babanız için arzuluyor musunuz bunu? Aziz kardeşlerim, hayvanların dahi yapmadığı bir işi bugün İslam toplumunda, Müslüman bir toplumda işlenmek istenmektedir aziz kardeşlerim. Bakınız, birkaç tane açtıkları pankartlarla size sohbetime son vereceğim. Daha bu mübarek Ramazan ayında bu lezbiyenlerin, eşcinsellerin açmış olduğu pankarta bakın aziz kardeşlerim. Ne diyorlar biliyor musunuz? Şaban'la Recep'in aşkına Ramazan engel olamaz diyorlar.
Dikkat ediyor musunuz? Şaban'la Recep'in aşkına Ramazan engel olamaz. Yani 3 aylarımızla dalga geçiyorlar bunlar. Bu dinsizler, imansızlar. Bu hayvanlardan aşağı olan insanlar. Recep'le Şaban ve Ramazan nedir? Müslümanların 3 ayıdır aziz kardeşlerim. Ve bunu pankart olarak yazıyorlar. Sosyal medyada yayınlıyorlar. Şaban'la Recep'in aşkına Ramazan engel olamaz. Bunlar Müslüman mı? Bunlar insan mı? Bunlar hayvanlardan bile aşağıdır aziz kardeşlerim. Ne yazıyorlar biliyor musunuz? Ayşe Fatma'yı seviyor, Ahmet Mehmet'le evleniyor. Kime ne diyorlar? Peki bunlar insanlık mı aziz kardeşlerim? Bir de aziz kardeşlerim yılda bir gün onur yürüyüşü yapıyorlar. Onursuzlarda onur yürüyüşü olabilir mi? Onursuz insanlar, haysiyetsiz insanlar, adi insanlar, dinsiz insanlarda onur ve şahsiyet olur mu aziz kardeşlerim? Bakınız, bu ülkenin en büyük üniversitelerinden birisi olan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir grup öğrenci pankart açıyor aziz kardeşlerim. Rektörlük yıkılsın, bilmem ne ne açılsın diye. Anlıyorsunuz dediğimi. Rektörlük yıkılsın, bilmem ne açılsın diye. Ve bunlar aziz kardeşlerim bu ülkede kız öğrenciyle erkek öğrencilerin tuvaletlerinin ayrılmasına karşı çıktılar. Demokrasi adına erkekle kız çocuklarının tuvaletlerinin birlikte olmasını savundular. Hasbelkader bir kız çocuğu eğer 15-16 yaşlarında sevdiği bir delikanlıyla evlenmek üzere gitse bu suçtur aziz kardeşlerim. Ve onu götüren çocuk hapis yatmak zorunda. Neymiş efendim? Küçük çocuk evlenemezmiş. Peki ya küçük yaşta çocukların evlenmesini küçük gelin diye ifşa ediyorsunuz da Allah rızası için ortaokullarda, lisede yaşanan bilmem pislikleri nasıl örteceksiniz? Bunlar aziz kardeşlerim küçük çocukların evlenmesine karşı değil. Bakınız, bugün ülkenin bazı yerlerinde bilmem A şehrinde gelen erkek ile B şehrinde gelen kız çocuğu aynı evde ikamet ediyorlar.
Beraber ev kiralamışlar. Kimse bunlara ses etmiyor. Ama evlenmek üzere ayrıldıkları zaman suç. Bunların amaçları kız çocuğunu savunmak değil aziz kardeşlerim. Uyanalım artık. Bunların amaçları aile kurumuna karşı. Aile kurumunu nasıl yok edebiliriz? Bu milletin ahlakını nasıl bozabiliriz? Bu milletin çocuklarını nasıl perişan edebiliriz? Bu milletin çocuklarını nasıl dinden, imandan soğutabiliriz? Nasıl bu ülkeye düşman edebiliriz? Nasıl Allah'a düşman edebiliriz? Nasıl Kur'an'a düşman edebiliriz? Bunların amaçları bu aziz kardeşlerim. Yoksa bunların amaçları şu bu değildir. Muhterem kardeşlerim, şurada bizi yöneten yöneticilere de sesleniyorum. Şu İstanbul Sözleşmesi'ni bir an önce feshedin. Bu İstanbul Sözleşmesi aile kurumuna atılmış büyük bir bombadır. Allah rızası için bu kadına değeri veren İslam, bu kadına cennetin ayakları altına verdiği İslam, bu kadını anne yapan İslam, bu kadına haysiyet kazandıran İslam, bu kadına şeref kazandıran İslam, bu kadına değer kazandıran İslam, bu kadını yüceler yücesi yapan İslam'dır. Siz İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamakla hangi kadının hakkını savundunuz? Ancak ve ancak aile kurumunu batırdınız. Bir an önce bu yanlışta dönmelisiniz. Ve bir an önce aileyi tekrar İslam'ın temeli üzerine oturtmalısınız. Vallahi, billahi, tallahi attığınız imza yarın kıyamet gününde Allah'ın huzurunda bu ümmetin hepsi size davacı olacaktır. Hepsi size davacı olacak. O imzayı atanlara davacı olunacaktır aziz kardeşlerim. İçimiz yanıyor bunu söylemekle ama söylemek zorundayız. Herkes yaptığı işi bilmeli. Yeter artık, İslam bitmek üzere, ahlak bitmek üzere, din ayaklar altında. Bir şey olduğu zaman gerici ama birisi caddede, çarşıda fuhuş yaptığı zaman, zina işledikleri zaman bu çağdaş. Haydi biriniz yarın sarığını cübbenizi giyin de bir çarşının ortasında oturun da Kur'an okuyun bakayım. Bir sürü insan sizi yadırgar, ayıplar. Ama caddede, çarşıda sevişen iki tane erkek gördükleri zaman Bilmem tramvayda, metrobüste, şurada burada kötü laneti işledikleri zaman bunlar çağdaş. Allah sizin belanızı verecek. Zaten ki vermiş. Allah'ın laneti, Allah'ın azabı, Allah'ın gazabı bu milletin ahlakını bozmaya çalışanların üzerine olsun. Allahu Teala neslimizi ve nefsimizi bu Luti kavminin şerrinden muhafaza eylesin. Allahu Teala cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i bunların ahlak çöküntüsünden uzak eylesin. Allah evlatlarımızın ahlakını bozdurmasın. Allah evlatlarımızı bu kötü fiili işleyenlerin lanetine, pisliğine uğratmasın. Allahu Teala neslimizi korusun inşallah. Allahu Teala ailemizi muhafaza eylesin inşallah. Allahu Teala bu milletin birlik ve beraberliğini daim eylesin. Kardeşliğini kaim eylesin. Rabbim cümlenizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Rızanillahil Fatiha.